Değerli dostlar, 2020 yılını uğurlarken 2021 yılına hoş geldin diyoruz. Yeni yılınızı kutlar, sağlık ve mutluluk dolu günler dilerim. Ülkemizde inşallah 2021 yılında adaletin olduğu, insanların ekmek kuyruklarında yaşamadığı, insanların liyakata göre iş bulduğu, çevre katliamlarına uğranılmayan, Saros'da da çevre katliamı yapılmadığı bir yıl olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi şu anda Saros Körfezi'nde istenmeyen bir dolum tesisi yapılmakta. Bizim tertemiz kalmış, dünyaya örnek olabilecek temizlikte koruduğumuz doğasıyla, yeşilliğiyle Saros'umuz ziyan olma tehlikesi altındadır. Sevgili dostlar, ne kadar duyarlılık yaratabilirsek bizim hepimizin geleceği, çocuklarımızın tertemiz denizlerde yüzmesinin, bir yemyeşil bir doğayla birlikte yaşamasının garantisidir çevre. Çevre olmayınca her türlü hastalık, her türlü sıkıntı, her türlü olumsuzluk bizi bekliyor. Bakın bugünlerde pandemi yaşıyoruz. Pandeminin en önemli nedeni nedir? Doğayı kontrolsüzce yok etme. Doğayı kontrolsüzce yok ettiğimiz sürece bu kötü virüs problemleriyle sürekli boğuşacağız sevgili dostlar. Hepimiz duyarlı olalım. Hepimiz, hepimiz birlikte hareket edelim. Saros'umuza da, Kaz Dağları'ndaki altın madenlerine de hep beraber karşı çıkalım. Sevgili dostlar, hepimiz ölümlüyüz. Her şeyin bir sonu var. Bu dünyada yaşayabileceğimiz en güzel şey bizden sonraki kuşaklara da yeşili bırakmak, doğayı bırakmak ve çevreyi bırakmak. Onun dışında çocuklarımızın eğitimiyle hepinizin yorulduğu bu günlerde biliyorum çok yoruldunuz, çok üzüldünüz. Her gün çocuklarla evde anne babalar öğretmen oldular. Bizim yaşadığımız sıkıntıları bir nebze olsun anne babalar evde gördüler. Bir noktada da öğretmenin önemini, öğretmenin değerini gördüler. Sevgili dostlar, sevgili veliler, sevgili öğrenciler, bu pandemi günleri hepimiz çok sıkıntılar yaşıyoruz. Çocuklarımız, hepimizin çocukları çok sıkıntılar yaşıyor. Bilgisayarın başında çok yoruldular. Ders çalışmak istemiyorlar. Ama biz de onların geleceği için, onların geleceğinin yarım kalmaması, onların geleceğinin eksik kalmaması için, ders çalışmaları için onlara sürekli baskı oluşturuyoruz. Onlar da bu baskılardan bunalıyorlar. Hepimizin çocukları bunaldığı gibi bizler de bunalıyoruz. Hepimize düşen görev, eğitimin güzellikleri, eğitimin rol modeli olması, eğitimin gelecek kuşakları kurtarması, bunun için mücadelesine devam eden, bunun için mücadele eden, evlatlarının geleceğini mücadele eden bütün anne babaları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız, yeni yılınız kutlu olsun, sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum. Var olun.